Ee, bu yangın için biz bir şüpheli görüyoruz da şu an dağa doğru çıkıyor. O yüzden arıyoruz. Tek kişi böyle şapkalı. Ee, evet, Belen Cumhuriyet Mahallesi şu Keltepe dediğimiz yer.
Ama yok, mahallenin içine doğru gidiyor.
Dur, o dikkat çektiğini biliyor. Baktı.
Ee, alo, kolay gelsin. Biz Cumhuriyet diyorum da.
Yakaladılar. Çek çek çek. Sonunda yakalandı. Ya bu.
Ya.
House'un önü bir tane şerefsizi yakaladılar herhalde. Yukarıda yakmaya çalışmış, aşağı koşuyor. Bak derede gizlenmiş. Kundakçının bir tanesini şu anda yakaladılar. Bariyle My House.
Arka taraf var. Oradan indi zaten herif ya. Buraya yakaladık, şurada herifi geri geldik.
Aslında kolay yakalanır. Vatandaşı çıkaracaksın, yakacağım burayı.
Keşke ha. İşte yandı mı nereye gideceği belli değil ki, yansak.
Babam nerede? Ali mi?
Ara.
Arka taraf var.